Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber hem biraz sohbet edeceğiz hem de bu aracın bakımı nasıl geçti, nasıl bir bakım sürecinden geçti onu aktaracağım. Arkadaşlar, öncelikle bakım sürecinde hiçbir şey yok. Ee, toplamda iki saat süren bir işlemi var. Çok da hızlı yapıyorlar zaten. Çünkü bakılacak bir şey de yok. Açıkçası faturada yazan şu. Bulabilirsem buraya e, fotoğrafını da koyarım zaten. Polen filtresi değişmiş. Ee, ve sadece yirmi bin veya yıllık bakım diye yazıyor. Araba al, arabayı alalı ortalama on ay oldu. Şu anda çok memnunum. Sadece bakım, yani bu arabalarda aslında bir şeye gerek yok ama hem e, sö- bayinin söylediği e, ya da servislerin söylediği araba garantiden çıkmasın diye e, bu bakımı yapıyorlar. Hem de aynı zamanda bir abonelik sistemi gibi aslında. Elektrikli arabalar için bu çünkü e, elektrikli arabalar için bir abonelik sistemi şeklinde, Netflix gibi düşünün siz. O şekilde hem düz, hem de düzenli para kazanma yolu. Yani sadece bir tane polen filtresi değişti. Ayrıca yirmi bin kilometre bakımını yapmışlar. Ee, bunun dışında arkadaşlar arabada varsa güncelleme yaptılar ama ben güncellemeyi sizinle de paylaşmıştım zaten. Daha önceden yaptırdığım için güncellemelik bir şey de yoktu. Benim aracım M G dört V bir model oluyor. V bir ve V ikinin farkı, e, V iki modellerde arkada bir silecek var. Ortada, arka koltuğun ortasında koltuk için bir başlık var. Ee, onun dışında bir de One Pedal sistemi var. Ancak One Pedal sisteminin güncellemelerle geleceğini söylemişlerdi bize iSmart sistemiyle beraber. Araç güncelleme aldıkça e, yazılımsal olarak farklar iyice giderilecek. Bu konf- şeyler için de geçerli. Luxury modeller için de geçerli. Bunun dışında arkadaşlar arabadan genel olarak şuradan da göstereyim. Araba yirmi bin altı yüz bir kilometrede şu anda. İşte on ay oldu. Hem de arabayı yeni almanın şeyiyle bayağı bir gezdim arabayla. yirmi bin kilometre olarak arkadaşlar gerçekten e, yakıt tüketimi olarak çok başarılı. Yani böyle inanılmaz gaza basmadığınız zaman, normal gittiğiniz zamanlarda veya otomatik pilota bıraktığınız zamanlarda inanılmaz az yakıyor araç. Ee, onun dışında bu araçta e, hızlanması falan biliyorsunuz zaten çok iyi. Gerçekten çok iyi bir hızlanması var.
Ee, işte bunun dışında radarı çok güzel çalışıyor. Karar mekanizması gayet güncellemeyle beraber oldu tabii bu ama. Karar mekanizması gayet iyi arkadaşlar. Ee, bu şu anda hem bizim ülkede hem de Avrupa'da çok bunun muhabbeti geçmiyor da bizim ülkede şunun çok muhabbeti geçiyor. İşte artık e, firmalar ayrılıyor mu elektrikli araçlardan falan. Arkadaşlar, kimsenin hiçbir yerden ayrıldığı yok. E, Mercedes açıklamasında şunu dedi. Biz biraz daha hibrit araçlara yöneleceğiz ve kendi elektrikli araç programımızı biraz da ileri taşıyacağız dedi. Aynı açıklamanın bir benzerini ama bu sefer tarih vererek e, şey de yaptı. Renault da yaptı. Mercedes yaptığı için büyük ihtimalle Volkswagen ve Audi de yapacaktır. Ancak e, daha çok Avrupalı olan firmalar, bu arada manzara çok güzel. Daha çok Avrupa Avrupalı olan firmalar şu anda güncel olarak bu durumu tercih etmiyorlar. Ama bu durumu tercih etmemelerinin gerçek sebebi şu arkadaşlar. Şu anki elektrikli araç furyasına gerçekten ayak uyduramıyorlar. Bu ayak uyduramamalarının sebebi de şu. Bataryaları ya çok büyük yapıyorlar ya batarya ömrüyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü ya da bataryaları açıkçası Çin'e yaptırmak istemiyor olabilir çoğu firma. Yani elektrikli araba dediğimiz zaman evet çok profesyonel markalar, çok iyi markalar olabilir. Ancak elektrikli araç başka bir mühendislik sisteminden geçiyor. Ve bu sistemde şu anda daha iyi olan firmalar var. B Y D, M G yani e, bu aman Allah'ım işte elektrikli araba bitiyor demek değil. Elektrikli arabaları yapamayan bir e, Avrupa araba furyası mevcut. Ve bunu yapamadıkları için e, çoğu firma geri çekilmeyi veya erteleme yoluna gitmeyi tercih etti. Bunu erteledikleri zaman bataryanın oranının düşeceğini veya yükseleceğini, yani bataryanın en azından daha çok insan yapar, daha ucuza alırız diye düşünüyorlar. Ya da biz de öğreniriz bu kadar iyi nasıl yapıldığını. Yani Volvo'nun yıllar yıllar önce şeyi açıklaması gibi düşünün arkadaşlar. Ee, hani Volvo satılmadan önce bütün hani bilgileri aktarmıştı ya. Güvenlik bilgilerini, işte kemer nasıl kullanılır falan bilgilerini. Onun sayesinde çoğu araba şu anda hatta olduğu seviyeye geldi zaten. Onun gibi bir bilgi açıklanmasını bekliyorlar. Biraz da üşüdüm. Bugün Ankara'da hava üç derece soğuk şu anda.
Ee, yani arkadaşlar inanın ki şu anda güncel olarak araçların gitme, yok olma şansı yok. Ya ne olacak? Bir anda elektrikli araçlar yok mu olacak? Bir anda elektrikli araçların fiyatı mı düşecek? Bir anda elektrikli araçlar böyle beş yüz bin liralara, üç yüz bin liralara mı düşecek? Yani ben gerçekten anlam veremiyorum. Elektrikli araçlar yakıt olarak evet tamam, menzil olarak zaten e, kötü durumdalar. Bunda hemfikiriz. Ama e, tamam bin kilometre gitmiyor ama bu araçların özü zaten şehir içi. Herkes şey gibi davranıyor. Ben şehirler arası haftalarca gidiyorum. Yani şimdi arabayı kullanıyorsunuz. Hiç mi benzinliğe uğramıyorsunuz? Hiç mi kahve içmiyorsunuz? Yani benzinlikte en azından. Her yerde şarj istasyonu var şu anda. Hiç mi A V M'ye gitmiyorsunuz? Bir haftada. Hadi iki haftada. Yani ya da yolda hiç mi mola vermiyorsunuz? E hiç mola vermiyorsanız zaten elektrikli araba almak çok mantıksız. Ha ben hemen gideyim. E şöyle bir şey var. Hemen gitmek istiyorsanız araba kullanmanız da çok mantıksız. Uçağa binin o zaman. Nacizane görüşüm. Yani e, savunmalar, ben bütün mantıklı savunmalara açığım. Ben burada bir elektrikli araba fanlığı da yapmıyorum. Ama şu bana çok alakasız geliyor arkadaşlar. Bakın geliyorlar ve diyorlar ki işte bu araba e, uzun yolu nasıl gidecek? Bu araba e, işte tek seferde tüm Türkiye'yi Iğdır'a, yok Gaziantep'e nasıl? Niye Gaziantep'e, niye Iğdır'a gitmek isteyeyim? Hadi gitmek istedim. Neden kendi arabamla gideyim oraya? Yani ne gerek var şu anda? Uçakla giderim. Oradan araba kiralarım. Ha gerçekten bir acelem var ve normal gitmek zorundayım. Kiralık araba çok zor bir şey değil şu anda. Yani arkadaşlar bunun dışında e, batarya durumu ile ilgili sohbet edecek olursak, elektrikli araba uğraşmanız gereken bir şey. Öyle benzini koyayım gibi değil. yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında batarya sağlığının olması gerekir. Bunun sebebi de eğer bu yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında olmaz ise size küçük problemler yaratabilir. Bu problemler de bataryanın ömrünün bitmesi arkadaşlar. Yani e, bundan başka bir soruya geçeyim hemen. Batarya ömrü biter mi? Arkadaşlar araba giderken beş yıl sonra, üç yıl sonra E, bataryası yok olmayacak. Ya da araba böyle bir anda e, dört yüz kilometre giderken elli kilometre gitmeye başlamayacak. Yani akülü <laughs> arabaya dönmeyecek bu araba. Yani çok komik yorumlar var bu arabalara. Size olacak ve gerçekleri söylüyorum. L F P bataryalardan gideceğim. Benim aracım L F P var. Bir batarya durumu şu şekilde anlaşılır. Siz bataryayı kullanıyorsunuz, aracı kullanıyorsunuz. Çok güzel. L F P batarya hızlı ömrünü tüketir. Bunun sebebi de hızlı bir şekilde L F P bataryanın, e, işte şarj olmasıdır. Bu şarj durumunda arkadaşlar aracı kullanırken bataryanızın pil ömründen bahsediyorum. Şarj tutma ömrü de diyebilirsiniz. İlk beş senede hızlı düşecek. Hızlı düşmekten kastım da yüzde elliye falan bulmayacak. yüzde beş ile yüzde yedi arasında düşecek ilk beş ile on sene arasında. İlk beş sene ve on sene yüzde beş, yüzde on arası düşecek. Bunlar benim bildiğim bilgiler ve araştırmalarım. Ben bu kanalda hiçbir, hiçbir zaman size yanlış bilgi vermedim arkadaşlar. yüzde beş ile on arasında düşecek. beş on sene içerisinde işte düşecek. Daha sonrasında orada kalacak. Bir bataryanın yüzde seksene ulaşması için size on beş ile on yedi sene lazım. yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında tutuyorsanız, pil ısıtmanızı işte açıyorsanız, yani bataryayı optimal seviyede tutuyorsanız kışın, özellikle kışın çok yıpratıyor bu araçları. Kışın optimal seviyede tutuyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Sizin bataryanız on ile on yedi sene arasında yüzde seksene düşecektir. Yani arkadaşlar yirmi sene sonra batarya ücretleri, bataryanın yapım maliyeti zaten düşer diye planlandığı için rahatlıkla telefon bataryası değiştirir gibi gidip bataryanızı değiştirip aynı parametreler üzerinde belki de yüksek kilometreli bataryalar geldiğinde onları taktırıp sıfır bir arabanın yarı fiyatına normal bindiğiniz arabaya binebilirsiniz. İlla sıfır araba almak istiyorsanız da sıfır araba alabilirsiniz. Bu arabalar telefon gibi. İyi bakarsanız, e, güzel davranırsanız o da size karşılığını verecektir. Arkadaşlar ben de şunu anlamıyorum açıkçası. Herkes diyor ki işte, işte ben kendi sağlığıma dikkat etmiyorum. Kendi şeyime bakmıyorum. Hani kendime bakmıyorum. Telefona işte telefon diyorum çok pardon. Arabaya nasıl bakacağım? Yani bu telefonlar ilk çıktığı zaman da ne olmuştu? İlk en başta çıktığında şarjda oynamayalım lütfen. Hani çocuklarımıza da öyle diyoruz. Çocuklara da öyle diyoruz biz. Şarjda oynama. Radyasyon. İşte e, çünkü pili biter. Aynı mantık. Şarjda oynamayın.
Ee, bunun dışında sadece yüzde seksen yüzde yirmi arasında tutun, bu kadar. Çok basit. Artık her yerde kilit var zaten. yüzde seksen araba, arabada diyor ki size uygulamasından veya artık şarj uygulamaları da öyle. Araba yüzde seksene ulaştığında size bir mesaj atıyor. Veya araba yüzde yüz olunca zaten şarjı bitiriyor. yüzde seksen yapmak istiyorsanız kilit var. Basıyorsunuz, size mesaj gönderiyor. Siz hemen uygulamayı gidip kapatıyorsunuz. Ya da aracınızda kilit oluyor. Uygulamadan basıyorsunuz. Diyor ki size e, evet yüzde seksene geldiğinde şarjı bitir. yüzde seksenden sonra güç almıyor araba seksene geldikten sonra. Bu bu kadar zor bir şey değil. Yorumlarınızı, özellikle sorularınızı yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve ailemizin büyümesi için abone olmayı unutmayın. Ne kadar büyürsek size o kadar fazla başka arabalarla ilgili bilgiler de verebilirim. Ve e, açıkçası bu kanalla ilgili çok güzel planlarım da var. Herhangi bir araba kanalı olmayacak. İnanın bana. Herhangi bir araba kanalı olmayacak. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar ben size bakımın maliyetini söylemeyi unutmuşum ya. Videoyu şimdi editlerken bakıyordum. Ama şu manzarayı da kaçırmak istemedim. Hemen sorayım, söyleyeyim dedim. Arkadaşlar bakım e, dört bin lira tuttu. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.